Atayım nerede?
Türkiye sularından bugüne kadar e, toplamda denizlerimizde e, beş yüz on iki e, balık türünün varlığı biliniyor. Ve e, bunların e, otuz dört tanesi e, üzerinde e, balık bitleri açısından çalışmalar yapıldı. yirmi dört farklı balık biti türü var. Balık bitleri e, balıklar üzerinde parazitik yaşayan aslında kabuklu organizmalar. Yani e, yengeçlerle, karideslerle uzaktan akraba olan ama parazitik olayan, olarak yaşayan formlar ve e, balıkların e, gerek yüzgeçlerine, gerek ağız içerisine, solungaçlarına ki en hayati organları solungaçlar, bunları, bunlar üzerine tutunarak e, bu dokularda meydana getirdiği e, deformasyonlar sonrasında e, balıklarda hastalıklara neden olabiliyorlar. Hatta e, ikincil enfeksiyonların gelişmelerine neden olarak özellikle akuakültürde e, ciddi problemler oluşturabiliyorlar. Ölümler artabiliyor bir anda. Ülkemiz e, sularına giriş yaptığı tespit edilen e, şu ana kadar yüz bir e, Kızıldeniz göçmeni balık türü var. Ve bugüne kadar yüz bir balık türü üzerinden ikisinde biz şu ana kadar çalışma yaptık ve bunların üzerinde hani balon balıkları özellikle e, başlı başına bir problem olmasının yanı sıra üzerlerinde taşıdıkları kenelerin de Akdeniz'de daha önceden bulunmayan türler olduğunu tespit ettik. Bunlar e, Japonya kıyılarından, Hindistan kıyılarından e, göç ede ede gelip üzerlerinde de bu parazitleri taşıyarak e, Akdeniz'e geçiş yapan türler. Ee, özellikle de ekonomik değere sahip balıklara sıçraması durumunda ciddi ölümlerle karşılaşma olasılığımız var akuakültür ortamlarında özellikle.
Ben alayım onu.
Tamam.